Ay pardon. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere bir şey söylemek istiyorum. Bugün arkadaşlar, durun bir dakika, ters yapmışım. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, dur bir dakika, bir şey söyleyecektim, neydi ya? Dur şurada söyleyeyim bari. Evet arkadaşlar, ben şu anda elli abone olmak istiyorum. Çünkü canlı yayın yapacağım arkadaşlar. O yüzden e, ben, bana elli abone gerekiyor. Bütün izleyenler bunu görsün. Görün yani arkadaşlar. E, o yüzden arkadaşlar ne yani anladınız. elli abone olmak istiyorum arkadaşımla beraber. elli abone olacağız umarım arkadaşımla. Bu arada arkadaşımın şu anda on bir abonesi var. Benim ise dokuz abonem var. Lütfen yardım edin yani artık izleyenler için. İzleyenler. Onlara teşekkür ediyorum. Buradan selamlar diliyorum. Bir de yorum yapar mısınız arkadaşlar? Ben çok fazla istiyorum yani, yorum yapmıyorsunuz. Hiçbir videomda, shortsumda hiç yorum yapmıyorsunuz. Zaten shortslarımı hiç sevmiyorsunuz. Öyle anladım ben galiba. Çünkü hiç yorum ve like atmıyorsunuz. Böyle insanlara böyle like atıp abone olmuyorsunuz ki. Onlar da karakter olmasın. Yani insanlar birazcık yani fenomen olmak ister bir günlüğüne. Yani insan bir anlasın. E, bir yani anlamıyorsunuz. Bir sürü video çekiyorum, hiç yorum yapmıyorsunuz. Zaten önce, öncelerinde çocuklar özel olduğu için em, yapamıyordunuz ama şimdi yapabilirsiniz. Artık yani yap- yapıyorsunuz. Yapacaksınız da. Yapmazsanız artık yani kanalımı silerim. Yani annemin kanalı işte. Bir daha video çekmem arkadaşlar. Eğer bir dahakine. Öf, yine mi çıktı ya? Neyse arkadaşlar, pardon. Özür dilerim çok fazla ses çıktığı için. Üf, arkadaşlar vallahi evde hiç ses kalmadı. Bir tek bu kaldı ya. Bir tek bu ses kaldı ya.
Arkadaşlar bu arada sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum ama bir yandan da yorum yapmanızı bekliyorum. Yani gerçekten anne, annemin kanalını silmeyeceğim ama kanalı bırakacağım. Annem de silecek hepsini. Öyle biliyorum. Allah'ım sen yardım et. Bir sus, bir sus. Arkadaşlar yardım edin. Şun, şunun sesinden bıktım. Anlayanlar anlamıştır arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Bu videoyu sevmeyenlere hiç like atmayacağım. Hiç abone olmayacağım. Böyle insanlar yorum yapıyor. On, onlar e, o yüzden yorum yapın ki ben de sizin kanalınıza abone olup like atayım. Öyle diyorum ben size yani. Anlamayanlar anladı şimdi. Hadi bakalım. Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar söylediğim. Umarım anlam anlamışsınızdır. Her zaman da anlayın zaten. Bay bay.